Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda yepyeni Feelworld monitör CUT6S SDI'li kayıtçılı monitörü tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. CUT6 ve CUT6S, Feelworld'ün kayıt sistemine adım attığı ilk monitörler. S ile normal model arasındaki fark, S olan modelde 3G SDI giriş ve çıkışında olması. Diğer özellikler aynı. Adındaki 6'dan da anlayabileceğiniz gibi 6 inçlik bir monitör. Paket içerisinde ilk önce kullanım kılavuzu sizi karşılıyor. Hemen ardından sarıp sarmalanmış bir monitör görmek mümkün. Alt kısımda 4 yönlü kol tuşu ve ayarlarını değiştirebilmek için aylan anahtarı yer alıyor. Nihayet artık pek çok üretici basit kol tuşlar kullanmak yerine bu şekilde hareket edebilen 4 yönlü kol tuşlar kullanıyor. Böylece daha rahat bir kullanım sağlıyorsunuz. Pakette son olarak HDMI 1.4 1 metrelik micro HDMI'dan normal HDMI'ye kabloyu görmek mümkün. Hızlıca ekran özelliklerinden devam edelim. 6 inç olduğunu zaten söylemiştim. Boyutları 152, 86, 23 mm ve 230 gram ağırlığında. 1920 1080p, 16:9 oranında ve dokunmatik. 450 nit, 1000'e 1 kontrast, 367 ppi, 8 bit ve yatayla dikeyde 160'ar derece görüş açısına sahip. Ayrıca HDR özelliği de var. Üst kısımda açma kapama ve dokunmatik açma kapama tuşu, 1/4 inçlik vida yuvası, LUT yükleme ve güncelleme için microSD kart girişi ve menü çarkı yer alıyor. Yanda flash belleğe kayıt yapmak için USB tip A 2.0 portu ve ikinci 1/4 inçlik vida yuvası var. Altta kulaklık çıkışı, harici güç girişi ve çıkışı, üçüncü 1/4 inçlik vida yuvası ve 3G SDI giriş ve çıkışı yer alıyor. Sol kısımda ise HDMI 2.0 giriş ve HDMI 1.4 çıkış yuvaları var. Arka kısımda F970 benzeri pilleri kullanabileceğiniz pil yuvası, sağda ise fan mevcut. Bu fan biraz sesli çalışıyor diyebilirim. 4 farklı modu var. Bunlardan biri de elbette kapalı mod. Ben kapalı modda normal oda sıcaklığında 1 saat kadar kullandığımda herhangi bir ısınma olmadı. Ama dışarıda sıcak bir havada mutlaka fanı çalıştırmak gerek. Zaten dışarının gürültüsü olduğu için de fan sesini duymayacaksınız. Portlarla devam edelim. HDMI üzerinden 4K 60 görüntüleri gönderebiliyorsunuz. Çıkışı ise 1080p 60 olarak gönderiyor. HDMI ile gönderilen görüntüyü SDI'dan alamıyorsunuz. Ama SDI'den girdiğiniz görüntüyü hem SDI çıkıştan hem de HDMI çıkıştan almak mümkün oluyor. SDI'den ise en fazla 1080-30'a kadar sinyal giriş çıkışı yapabiliyorsunuz. Burada hoşuma giden şey ise SDI ve HDMI üzerinden aynı anda görüntüyü verdiğinizde iki port arasındaki hızlı geçiş. Bu tip monitörlerde genelde 2-3 saniye kadar görüntünün gelmesini bekliyorsunuz. Ama CUT6S'te çat çat diye diğer portlara geçiş yapabiliyorsunuz. Açıkçası bu güzel olmuş. Böylece aynı anda iki farklı görüntü arasında hızlıca geçiş yapmak da mümkün olacaktır. MicroSD kart üzerinden güncelleme işlemini kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Sitesinden güncel versiyonu indirip menüden kurulumu başlatmanız yeterli. Bu arada MicroSD kartı LUT yüklemek için de kullanmak mümkün. 50 adete kadar küp uzantılı LUT'ları yükleyebiliyorsunuz. Ayrıca görüntü çıkışını da LUT'lu olarak verebiliyorsunuz.
Kayıt işlemiyle devam edelim. Kayıt için FAT32 dosya formatında bir USB flash bellek kullanmanız gerekiyor. Yani 32 GB'lık bir flash bellek yeterli demek de mümkün burada. Flash belleğe taktığınızda üst kısımdaki alanda belleğin hazır olduğunu gösteren yeşil USB ve kayda girmeniz için de kırmızı noktayı görebiliyorsunuz. Kayıt süresiz olarak devam ediyor. Yani dolana kadar. Tek kötü yanı kaydı sadece 1080p ve 30 FPS olarak yapıyor olması. Kaydı durdurmak için ise aynı kırmızı noktaya basabilirsiniz. Şimdi hızlı bir test yapalım. Tam karşımda Sony A7 IV var. Kendi içerisinde kayıt ediyor ve 1080p olarak kayıt ediyor. Bununla beraber 50p'de. Hemen üzerine de monitörü yerleştirdim. O da kendi içerisinde, daha doğrusu yan tarafına taktığımız flash bellek içerisinde kayıt yapıyor. Şöyle yan yana dosyaları koyayım, biraz büyüteyim, küçülteyim vesaire, bir sağında solunda bir gezinelim. Ne kadar fark ediyor bunu da birlikte görmüş olalım. Tabii ki ben de şu an sizle beraber izliyorum. Bu kısmı durdurup ne kadar, ne fark var, ne oluyor, ne bitiyor bunu da hemen yorumunu yapayım sizlere. Şimdi kayıt hakkında konuşacak olursak. Elbette bu kayıt MP4 formatında ve oldukça sıkıştırılmış bir görüntü. Bu videonun kendisi 50 FPS ama görüntü 30 FPS olduğu için de biraz kayıp frame'ler oluşuyor. Yani videoyu direkt olarak harici izlerseniz daha akıcı görmek mümkün. Sıkıştırma ile ilgili şöyle bir açıklama yapayım. 1 saatlik bir kaydın veri boyutu hepi topu 1.81 GB. Sony kamera ile yaptığım 1080p 30 FPS 4208 bitlik 1 saatlik kayıt yaklaşık olarak 24.37 GB yer kaplıyor. Buradan da ne kadar sıkıştırıldığını anlamak mümkün. Günün sonunda elbette bu bir Atomos değil ama günü kurtaracak şekilde bir kayıt sunduğunu söyleyebilirim. Dokunma ve menülerle devam edelim. Dokunma hassasiyeti çok çok iyi. Ekranın sağ tarafında elinizi hareket ettirdiğinizde ses seviyesini, solda hareket ettirdiğinizde ise ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Alttan ufak bir el hareketiyle de hızlı menüye ulaşmak mümkün. Ekrandaki yazılar alaca bulaca değil, son derece keskin ve net bir şekilde okunabiliyor. Ekranı bir kez dokunduğunuzda üstte bilgilendirme barı açılıyor. Burada giriş ve çıkış çözünürlüğü ve FPS'yi, LUT kullanımını, kayıt tuşunu, kayıt süresini, ses seviyesini ve tuş kilidini görmek mümkün. Ekranı iki kez dokunduğunuzda veya üstteki menü çarkının ortasına bastığınızda sol kısımdaki menüye ulaşabiliyorsunuz. Çark ile menü içerisinde gezinme ve onaylama yapmak mümkün. Ancak çıkış için bir yol yapmamışlar. Bunun içinse ekrana dokunmak gerekiyor. En önemli kısım olan asistan menüsüyle başlayalım. Bu menü altında analiz bölümünü aktif hale getirirseniz kullanabileceğiniz tüm skoplara aynı anda ulaşmış oluyorsunuz. Bu skoplar bildiğiniz gibi genelde profesyonel monitörlerde yer alıyor. Bu monitörde de olması son derece iyi olmuş. Bununla beraber Waveform, Vector Scope ve histograma da ayrı ayrı erişip kullanmak mümkün.
Focus Assist bölümünde size 4 farklı renk ve çok çeşitli boyut seçenekleriyle netlik alan işaretleme seçeneği sunuluyor. Ses barını açtığınızda ekran sol tarafında HDMI üzerinden gelen sesi burada da görebiliyorsunuz. Zebra, Monocolor ve False Color yine bu menü altında ulaşabileceğiniz diğer kısımlar. Marker yani ekran işareti kısmında size 4 tane temel seçenek sunuyor. Safe Margin ve Cinema Guides bölümünde size oldukça geniş, farklı renk ve kalınlık seçenekleriyle işaret seçeneklerini sunduğunda ayrıca belirtmem gerekir. Her çizginin kendi tuşu olması ve hızlıca bunlara erişebilmek son derece iyi olmuş. Bunu söylememin nedeni bazı monitörlerde farklı oranlara geçiş yapmak için sadece bir simge yer alıyor ve siz bastıkça bu oran değişiyor. Bu da istediğiniz orana gelmek için sürekli basmanız gerektiği anlamına geliyor. Görüntü bölümünde ilk kısım tarama alanı, ardından görüntü oranı geliyor. Burada size farklı görüntü oranlarını tek tek tuşlar halinde sunmuşlar. Artık yeni monitörlerin hepsinde olan anamorfik mod Cut 6S'te de mevcut. 6 farklı anamorfik lens için oranlarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Görüntü döndürme kısmı aynalama ve 180 derece olarak yapılabiliyor. Böylece dikey çekimli videolarınızda ekranı da döndürerek yazılara normal bir şekilde erişebiliyorsunuz. Zoom, dondurma, pixel to pixel bu alandaki diğer özellikler. Kullanıcı ayarları kısmında HDR moduna geçip HLG 2020, 709 ve P3 olarak ayarlamak mümkün oluyor. LUT kısmında LUT yüklemeyi bu alandan yapabiliyorsunuz. Ayrıca eklediğiniz LUT'lara da tek dokunuşla ulaşabiliyorsunuz. Seçtiğiniz LUT'u ekran üst kısımdaki barda görmek mümkün. Ekran bölümünde size çok farklı seçenekler sunulmuş. Sadece Kelvin ayarı veya parlaklığı değil, kontrast, satürasyon, arka ışık ve çok daha fazlasını bu alanda bulmak mümkün oluyor. Kayıt kısmında dolu ve boş ayarları görebilirsiniz. Kayıt yazılımı çıkarsa da buradan güncelleyebiliyorsunuz. Ayarlar kısmı yine oldukça gelişmiş. Üstteki çarkın işlevini iki farklı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Input'a zaten daha önce baktık. Output ayarında sadece HDMI şeklinde değişiklik yapılabiliyor. Fan kısmında fan hızını 4 farklı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Dil kısmında farklı seçenekler var ama tabii ki Türkçe yok. OSD ayarında da ekranda menünün yok olma süresini ayarlayabiliyorsunuz. Ses ayarına ekrana dokunmak yerine isterseniz bu ayarlardan da ulaşabilir. Yaptığınız tüm ayarları resetleyebilir ve son olarak yazılım güncellemesini en alttan başlatabilirsiniz. İncelediğim Feelworld monitörler arasında iyi diyebileceğim bir monitör oldu kendisi. Ekran arka ışığının biraz parlak olduğunu söyleyebilirim. Kayıt kalitesi yeterli denebilecek seviyede ama dediğim gibi bu bir Atomos değil. Son olarak kullanımı rahat ve ekran dokunmatiği de oldukça hassas olduğu için genel itibariyle Cut 6S'i sevdiğimi söyleyebilirim. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Feelworld CUT6S monitörü inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.